Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim.
Göremedim.
Anlamadım.
Bana göstermeye çalıştığın ailelerimiz arasındaki farkı göremedim.
Fark var.
Ne farkı var?
Sınıflarımız, kişiliklerimiz, hiçbir şey uyuşmuyor. Ama artık konuşmanın bir faydası yok. Çünkü artık evleniyoruz.
Benim hiçbir faydam da olmasın. Ben kaybımla mutluyum. Bu arada kaybı olan tek kişi ben değilim. Senin de kaybın var.
Ne kaybıymış?
Ben sana bir hediye alamadım maalesef.
Neden?
Çünkü demiştin ki benimle alışverişe evlendikten sonra gelirmişsin, değil mi? Ben de düşündüm ki hediyemi de o zaman alırım.
O zaman yüzümü de o gün görürsün.
Bu arada yüzüğüm var tabii. Bunun nişanlım olmasını istediğim kıza takmak istiyorum ben. Ve izin verirsen bunu sana takacağım.
Bunu neden aldığın kişiye vermiyorsun?
Çünkü o kızla nişanlanamadım. Ama bir hafta içinde evleneceğim. Şimdi müsaade eder misin lütfen? Elini ver.
Neredesin?
Salondayım.
Neden? Ne oldu? Uykun yok mu?
Hayır, dua ediyordum.
Ne duası? Sabah bu saatinde.
Sabah duası.
Odada dua edebilirdin değil mi?
Aslında odada seccade bulamadım.
Salonda var mıydı?
Hayır, orada da yoktu.
Salonda bir diyafon var. Uşakları oradan çağırabilirsin. Seccadenin yerini bilirler.
Temiz bir çarşafın üstünde dua ettim. Sabah olunca sorarım.
Özür dilerim canım.
Neden? Niçin?
Seccade bulamadım ve çarşaf üstünde dua etmek zorunda kaldım.
İnsan her yerde dua edebilir. Yüzey temiz olsun yeter. Sabah olunca sorarım, sorun yok.
Tamam. Sen de gidip yat ama olur mu?
Senin uyuman gerekiyor.
Peki sen?
Benim uykum yok.
Tehzeeb, lütfen dinlenmeye çalış biraz. Yarın düğünümüz var, yorulacaksın.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Artık bana bu soruyu soramazsın bence.
Nedenmiş o?
Çünkü sana artık nerede ve nasıl istersem öyle bakabilirim, değil mi?
Tamam, haklısın, artık soramam. Ama ne zaman kalkacağını sorabilirim. Öğlen oldu artık. Annen bizi bekliyor olmalı. Seher da yoldadır, kahvaltıya gelecekti.
Aslına bakarsan hayır, anneme rica ettim ve kahvaltı resmiyeti olmayacak. Hatta kahvaltı için biz gideceğiz.
Bunu dün akşam neden söylemedin?
Sana sürpriz yapmak istedim.
<laughs> Tamam, giysilerini ütüledim. Sen hazırlan. Bu sırada da ben de annemle buluşayım.
On dakika daha uyumama izin ver lütfen.
Hanımefendi, mutfakta ne işiniz var? Odanıza gitmelisiniz. Biz çayınızı size getiririz.
<laughs> Olmaz, ben bu çayı anneme yaptım.
Hanımefendi için mi? Eğer öğrenirse çok kızar. Sacide'yi kovar. Lütfen izin verin. Ben Sacide'ye söyleyeyim, o hazırlasın.
Merak etme, ona bu çayı benim yaptığımı söylemem. Sacide hazırladı derim. Odası neredeydi?
Hanımefendi çalışma odasında.
Tamam. Merhaba anne.
Merhaba kızım. Bu nedir? Neden çayı sen getirdin? Sacide nerede? Neden mutfağa girdin?
Um, Sacide mutfakta ama ben yanınıza geliyordum. O yüzden ben getirmek istedim.
Bu işleri sen yapmamalısın canım. Bu işler için hizmetçilerimiz var. Sen daha yeni gelinsin kızım.
Um, olsun anneciğim. Onların bir kabahati yok. Ben engel oldum.
Hmm. Sacide yapmamış bu çayı. Tadı farklı. Çok daha lezzetli. Ee, Saroş nerede?
Hazırlanıyor.
Söyle de biraz acele etsin. Onu annem bekliyor de.
Tamam, iletirim. Sizin de hazırlanmanız gerekiyor.
Hayır, ben gelmiyorum canım. Çok yorgunum. Biraz dinleneceğim. Sonra biraz akşam için hazırlıkları kontrol etmem lazım. Siz gidin. Ama bak, saat dörtte randevun var. Bunu unutma. Saroş'a söyle seni bıraksın dönüşte. Elbisen ve aksesuarların da Zona'yla oraya götürülecek. Tamam mı?
Peki, tamam.
Şimdi gitmelisin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.